Mevlüt Kandili dolayısıyla Kütahya protokolü birer açıklama yaptı. Kütahya Valisi Kenan Çiftçi ve Belediye Başkanı Mustafa İça Mevlüt Kandili dolayısıyla açıklama yaptılar. Çiftçi ve İça yaptıkları açıklamada Kütahyalı hemşerilerimizin ve tüm İslam aleminin mübarek Mevlüt Kandilini kutlar, hayırlara vesile olmasını temenni ederiz dediler. AK Parti İl Başkanı Mustafa Yenipazar'da Mevlüt kasideleri okunarak Resulullah Efendimiz hatırlanmaktadır. Mevlüt gecesi Kadir Gecesi'nden sonraki en kıymetli gecedir. Bu nedenledir ki bizler onun bir ümmeti olarak yaşantımızın her alanında onu örnek almalıyız dedi. AK Parti Merkez İlçe Başkanı Emin Sarıkaya da bu gece borçlarımızdan, ceza ve günahlarımızdan kurtulmak için dua edelim ki Allah affeder ve bağışlayandır. Unutmayalım, eller semaya kalkıp yürekler bir atınca bu gece gözler sevinç yaşlarıyla dolacak. Bu gece kulun yalvarış ve yakarışlarına Yüce Mevla'ya sunacağı ve onun sonsuz affından, merhametinden, iyiliğinden bol bol yararlanacağı umut, huzur ve müjde gecesidir dedi.